Numan daha önce 5 kez sperm analizinde azospermi tespit edilmiş dış merkezlerde ve bizim kendi kliniğimizde semen analizinde kriptozoospermi tespit ettiğimiz ilginç bir hastayı takipçilerimizle paylaşmak istiyorum.
Evet.
Bu hastamız 85 doğumlu ve 2,5 yıllık evli. Yapılan incelemelerde 5 kez azospermi tespit edilmiş. Daha önce 7 yaşında inmemiş testis operasyonu geçiriyor ve 2003 yılında sol varikosel nedeniyle de varikosel ameliyatı yapılıyor. PSA'sı 21, total testosteron değeri 300, yani normal sınırlara yakın.
Evet.
Yapılan genetik incelemesinde 47 XYY tespit ediliyor. Yani Y kromozomu bir tane fazladan var.
Bir tane fazla.
Şimdi bu hastamız geldiğinde ben muayene ettim. Testis boyutlarının normalinin altında gördüm. Ve solda grade 3 dediğimiz geniş bir varikoselin olduğunu gördüm. Ve hastamıza hiçbir tedavide uygulamadan dedim ki yani bir git örnek ver, bir bakalım.
Evet.
Ve ne bulduk örnekte?
Sperm.
Senin de hastan <laughs> olduğu için biliyorsun. Evet, ejakülatında sperm var.
Evet.
Ve sana yönlendirdim eşini.
Evet.
Sen de tüp bebeğe başlattın.
Evet.
Gerisini sen anlat istersen.
Bundan sonrasında aslında çok fazla bir özellik yok. O spermle gebelik elde etmek çok da zor olmadı. Burada önemli olan o spermi bulabilmekti gerçekten de. Bu bize birçok şey söylüyor aslında. Yani 5 kere sperm bulunamamasına rağmen uzatılmış bir yöntemle aradığında bulabiliyorsun.